Rüyada keçi görmek muradınıza ereceğinize işaret eder. Bir keçinin saldırısına uğradığınızı görmek, etraftaki insanlara dikkat edilmesi gerektiği anlamındadır. Keçi sütü içmek, emeklerinizin karşılığını alacaksınız demektir. Eğer bir keçinin saldırısına uğradığınızı gördüyseniz, iş yerinde rakiplerinize dikkat etmeniz gerekiyor. İyi niyetli ama kuşkucu ve aksi arkadaştırlar. Rüyada keçi görmek inatçılıkla yorumlanır. Kirmaniye göre rüyasında bir keçi bulduğunu veya bir keçisi olduğunu görmek koyun gibi yorumlanır. Teke görmek de aynıdır. Erkek oğlak yani keçi yavrusu görmek evladı olmaya, yemek için olmadığı halde bir oğlak kesmek çocuğunun ölümüne, yemek için kestiğini görmek evlat malından faydalanmaya, bir oğlağı kesildiğini görmek kötüye, kendisine oğlak eti verildiğini görmek çok mala işarettir. Rüyalarınız hayrolsun. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.